Yok. O yüzden şimdi bu oyunun açıklaması Torreira'nın kötü oynaması, Torreira'nın baygınlığıymış. Yok e, hava çok sıcakmış. Yok Liverpool'da rakipler de kötü maç oynayıp kazanıyormuş. Bunlar değil. Sen kendini değerlendireceksin. Kendine bakacaksın. Önce hatayı kendinde görüp hatanı düzelteceksin. Hatayı tespit edeceksin. Onun üzerinde gideceksin. Bu kötü futbolun hiçbir şeyini göremem. Ya tekrar söylüyorum, Alanyaspor takımı yani öyle yani abartılacak bir takım değil. Sadece takım oyununu ve doğruları yapan e, bir takım görünümünde. Bu kadar. Adamların zaten usta becerikli ayakları olsa senin gibi işte Icardi'si, işte Signo'su, e, Sané'si gibi o tarz adamları olsa zaten sana fark atardı bu anlayışla. Beceriksiz adamlar zaten.
Hocam bir yorumumuz var. Yılmaz Bey yazmış. Sara'nın bu sene bu kadar kötü olması acaba aldığı paradan mı merak ediyorum.
Kimin? Sara'nın.
Sara'nın. Biz bunu daha önce de konuşmuştuk.
Ya olabilir.
Bu çok tepki verecekler diye.
Olabilir. Olabilir. Ya bu tepki zaten dedim ya, ileride bu Osimhen transferi, Osimhen'e kitlenen bu Galatasaray yönetimi ve teknik kadrosunu ileride başını ağrıtacak. Çünkü sen e, tutarsız bir şekilde transfer e, politikasını e, ayrı, biri A, biri Z, biri e, B, biri F olursa olmaz. Eşitleyeceksin. Yüzde yirmi, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi beş, yüzde beş, yüzde sekiz falan bu tarzda getirirsen biri e, senden beş katı, altı katı alırken e, öteki o oynasın der yani. Bunlar olabilir. Bak içeriği bilmiyorum. İçeride ne oluyor, nasıl e, konuşmalar var ama tahmin ettiğim çok bariz bu konuşmalar oluyordur. Tutarsızlık, iç politika e, tutarsızlığıdır bu. İç huzurdur. Eğer sen kendi iç huzurunu, yani bir atıyorum restoran düşün. Garsonların on tanesine aynı parayı veriyorsun. iki tanesine e, yüksek para veriyorsun. Ama aynı işi yapıyorlar. Veya içeride birisi daha çok çalışıyor. İşte Barış Alper'de olduğu gibi. Barış Alper'de çıktı bu. Diğerleri de belki sözleşmesi gereği ses çıkartamıyordur ama ya diyordur bu kadar paralar veriyorlar onlara, onlar oynasın diyordur. Diyordur yani, bu olabilir.
Bu olay bu olay Barış Alper'le patlamadı mı zaten hocam? Yani bir Barış Alper o paraları istedi, aradı.
Ya, ya işte diyorum ya, o yüzden bunlar olabilir ama şu anda budur, kesindir, böyle olmuştur, bunu yapılmıştır. Bizim buradan konuşmamız, ahkam kesmemiz e, doğru olmaz ama bir doğruyu biliyoruz, bir gerçeği biliyoruz. Bugün sahada bir futbol yok. Bugün oynanan oyun ışık vermiyor. Bugün oynanan oyunun gidişatı e, belli.
Bunu görüyoruz. Bunu değerlendirebiliriz. Ama iç tarafta neler konuşuluyor, ne oluyor, ne bitiyor, e, o ayrı bir şeydir. Ama bu ihtimalde bunlardan bir tanesidir. Bu ihtimalde negatifliğin.
Hocam e, İdris Bey demiş ki Okan ne yapıyor, tam bir karma kadro. Ya ben şunu merak ediyorum aslında bu yorumun haricinde. Ligde yedide yedide yedi yapan bir Galatasaray var. E, resmen şampiyon bile ilan ettik şimdiden. Ama şöyle bir problem var.
Ya tabii bunu şampiyon ilan etmek ben, ben ve senin hepimiz için, bütün herkes için, Galatasaraylılar için de doğru bir şey değil. Yanlış.
Ya tahmin yürütüyoruz tabii ki fikirlerimizi.
Uzun. Lig uzun bir maraton. Her şey değişebilir ama bunu değiştirebilecek bir rakip yok. Yani değiştirebilecek bir rakip görürsek buradan konuşabiliriz onu. Ben onu değiştirebilecek bir rakip görmediğim için Galatasaray elini kolunu sallayarak ligde şampiyon olur diyorum rahat rahat.
Hocam şimdiye kadar bizim...
Anlatabiliyor muyum? Birazcık bir rakip görsem, aa geliyor bunlar, olma ihtimali var desem o ayrı. Onun için Okan Buruk da zaten lig diyor çantada keklik. Ya ben işte Metehan'ı alayım, göbeğe koyayım, sağ açığa koyayım, işte e, Jakobs oyunu alayım, sol stopere koyayım. Bir bakayım orada da deneyeyim diyor adam yani. Anladın mı? Burada zaten işler her türlü kötü oynasa da e, böyle gidiyor. Bir de bu kadronun iyi oynadığını düşünsene.
Tabii. Yani of.
Bu kadronun üretken, inanılmaz derecede o eski gücüne kavuştuğunu düşünsene. Bütün rakipleri hoplatır ligde.
Hocam merak ettiğim şey de şu aslında. yedide yedi yapan bir Galatasaray var. Gerçekten hani baktığımızda hiçbir maçı izlememiş olsak sadece tek gördüğümüz şey e, skorlar ve Galatasaray'ın galibiyetleri olsa hepimiz diyeceğiz ki Galatasaray müthiş gidiyor. Ama şöyle bir faktör var. Biz yayın yaptığımızdan beri, Galatasaray maçlarını konuştuğumuzdan beri genel olarak izleyicilerimiz de bizler de hep Okan Buruk'un oyununu ve takımı çok eleştirdik. Yani bunun sebebi kadro yapısından mı? Yoksa Okan Buruk'un doğru bir taktik kuramamasından mı kaynaklı olduğunu anlamıyorum. Bu arada Okan Buruk da bir açıklaması daha geldi. Onu da okuyacağım birazdan tekrardan. Ee, bu yorumu
Oku aslında, onu oku. Onu, onu oku da onun üzerinden gidelim. Bak ne diyor.
tamam. Rakibimizi, te- rakibimizi tebrik etmek istiyorum. Çok iyi işler yaptılar. Bize karşı bize karşı da tüm takımlar farklı şekilde hazırlanıyor.
Sana ne hocam? Sana ne? Sana ne tüm takımların sana karşı farklı hazırlandığından? Seni ne ilgilendirir? Rakibini tebrik et geç. Sana farklı hazırlanacak tabii. Sen lidersin, sen e, şampiyon takımsın. Seni yenmek isteyecek tabii birileri. Sana farklı, yani bize çok sıkarak oynuyorlar. Niye bu kadar sıkıyorlar demek istiyor. Sıkmasınlar bu kadar. Biraz da biz rahat oynayalım demek istiyorlar. Ama demiyor ki biz kötü oynuyoruz. Rakip kim olursa olsun biz e, eze eze geçmemiz lazım. Hem oyun anlamında hem skor anlamında bizim de hatalarımız var. Biz bu hataları düzeltmemiz lazım demiyor. Rakibin Özel hazırlandığını, bize farklı oynadığını söylüyor. Sana ne hocam, oynar ya. Seni ne ilgilendirir rakibin farklı oynaması? Sen bak kendi işine ya. Helal olsun, tebrik edeceksin tabii. Bu kadar bitti. Bize karşı, yani sana karşı farklı oynuyorlar. Fenerbahçe'ye karşı farklı oluyor. Niye farklı oynuyor Fenerbahçe'ye karşı? Bak geldi Kadıköy'de aldı bir puanı gitti. Beşiktaş'ı iki hafta, üç hafta önce kendi sahasında iki sıfır yendi. Yo, evet sana farklı oynuyor. Sana üç puanı verdi. Evet, eksi eksik eksik oynuyor sana. Doğru. Atamadı, beceriksizdi golleri. Sana farklı oynuyor bence. Beşiktaş'ı yendi. üç puan aldı. Fenerbahçe'yi yendi. iki puan, bir puan aldı. E, sana farklı oynuyor, evet. Sana üç puanı verdi.